Bu eğitim setimiz kapsamında A S P nokta net web uygulaması oluşturarak arka planda M S S Q L veri tabanını kullanarak bir e-ticaret sitesi yapmayı öğreneceğiz. E-ticaret sitesini yapmadan önce arkadaşlar ilk olarak e-ticaret sitesini ne yapmamız lazım? Tasarlamamız gerekiyor. H T M L ve C S S kullanarak arkadaşlar Bootstrap teknolojisinde burada ilgili sitemizi tasarlayacağız. Bu oluşturduğumuz web sitesi arkadaşlar mobilde görünebilmeye sağlayacaktır. Burada mesela uygulamayı küçülttüm. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mobile uygun bir şekilde ilgili web sitemiz ne yaptı? Uyumlu oldu. Yani ben bunu bir telefon içerisinden açtığım zaman ne yapacaktır? Düzenli bir şekilde web sitem karşıma gelecektir. Daha sonrasında arkadaşlar burada bazı dinamikleştirmeleri yapacağız. Mesela burada ürünlerimizle alakalı kampanyaları bir slider şeklinde göstereceğiz. Yani burada slider geçişleri olacak ve bunlar dinamik halde olacak arkadaşlar. En fazla burada beş tane kampanya gözükecek. Burada kampanyadaki diğer ürünlerimizi yine aynı şekilde göstereceğiz. Yani bunun içerisinde olup, e, diğer gösterilmeyen kampanyaları da bu şekilde ayrı bir bölümde göstereceğiz. Burada ilgili kampanyanın değerine bastığımız zaman, detay bölümüne bastığı zaman burada kampanyanın detaylarını arkadaşlar görmüş olacağız. Ürünlerle alakalı diğer resimleri de arkadaşlar burada rahatlıkla görüp ona göre inceleme yapabileceğiz. Ürünle alakalı bilgiler, ürün yorumlarını görüp buradan sepete atıp ürünlerimizi ne yapacağız? Siparişinin gerçekleştirmesini öğreneceğiz. Yine aynı şekilde bir tane daha ürünümü sepete attım. Görmüş olduğunuz gibi sepete attıkça sepet sayısı da ne yapıyor arkadaşlar? Artmış oluyor. Sepete basıldığı zaman sepette atılan ürünleri ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Yine aynı şekilde sepetteki ürün miktarını artırarak değerlerinin K D V tutarını ve genel toplamının arttığını arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ben sepetten çıkarma olayını uygulayıp e, sepetimizi güncel bir şekle getirmiş oluyorum. Siparişimi tamamla butonuna basıldığı zaman artık arkadaşlar kredi kartıyla ödeme bölümüne ne yapacaktır? Beni aktaracaktır. Burada müşteriyle alakalı bilgilerimizi girip siparişi tamamla dediğimiz zaman ve kart numarası ve güvenlik numarasına göre ne yapacaktır? Karttan buradaki genel toplam değerini ne yapacaktır? Tahsil edecektir. Ve ne yapacaktır? Beni sipariş tamamlama bölümüne, siparişlerin bölümüne aktaracaktır. Bana bir referans numarası ve bir takip numarası verecektir. Hemen buradan bakalım. Siparişlerin bölümüne bastığım zaman ilgili e-posta değerime göre burada siparişlerimi bana gösterecektir. Siparişlerime basıldığı zaman burada görmüş olduğunuz gibi bir referans numarası verdiği zaman bu E, siparişle alakalı faturanın kesilmiş olduğunu öğreniyorsunuz. Buradan aç butonuna bastığımız zaman e, size verilmiş olan faturayı burada rahatlıkla arkadaşlar görebilirsiniz. Buradan yine aynı şekilde faturayı Excel formatında, P D F formatında ya da Word dokümanı şeklinde alıp bir çıktı şeklinde dönüştürebilirsiniz. Yine aynı şekilde biz ayarladığımız faturanın değerlerini de arkadaşlar yine kargonun durumunu inceleyebiliriz. Burada ilgili kargo takip numarası bize mail olarak arkadaşlar gönderilecektir. Yani ben burada siparişleri oluşturduğum zaman, e, ve bizim siparişle alakalı değerler kargoya verildiği zaman ne yapacaktır? Bir mail gönderimi gerçekleşecektir. Mail gönderildikten sonra da bir kargo takip numarası ne yapacaktır? Verilecektir. Bu kargo takip numarasında araya basıldığı zaman kargomuzun nerede olduğunu rahatlıkla öğrenebileceğiz. Yine aynı şekilde burada ürünlerin genel bir listesinde arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Öğrenebiliriz. Ve burada sayfalandırma arkadaşlar yine web sitemizde uygulamış olacağız. Yine iletişim bölümünde firmamızın lokasyonunun bulunduğu noktaya ayarlayacağız. Ve burada bizimle alakalı iletişim kurmak istiyorsa müşterimiz burada ilgili ad, soyad, e-mail, telefon ve mesaj bölümünü yazarak gönderecek. Yine aynı şekilde ilgili ürünlerimizi kategorize yaptığımız zaman kategoriye göre arkadaşlar ürün listeleme işlemlerini yine aynı şekilde öğrenmiş olacağız. Sitemize arkadaşlar bir üyelik oluşturacağız. Yine aynı şekilde ürünlerle alakalı arama bölümleri arkadaşlar oluşturacağız. Yani ben buraya ürünü arattıracağım. Ür yazdığım zaman ne yapıyorum? Tarattırdım. Ür kelimesi geçen tüm ürünlerimi vermiş olacaktır. Bu kullanıcıya gösterilmiş olan bölüm olacak. Yine ben burada admin bölümü oluşturmam lazım ve mesela ürün eklemesi, kategori ekleme yapabilir durumda olmam gerekiyor. Bu yüzden ne yapıyorum? Admin bölümüne geçmek için admin slash admin yazdığım zaman ilgili kullanıcı adı ve şifre değerleri bana isteyecektir. Giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ürün işlemleri, ürün ekleme ve ürün düzenleme, kategori ekleme, kategori düzenleme bölümleri ne yapacaktır? Gerçekleşecektir. Hemen buradan kategori düzenlemeye bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi bir grid yapısında bir kategoriyle alakalı düzenlemelerin burada arkadaşlar rahatlıkla yapabilir durumda olacağız. Yine aynı şekilde e, müşterimiz bana sipariş gönderdiği zaman bu siparişin durumlarını ne yapıyorum? Ayarlayabilir durumda olmam gerekiyor. Mesela şu anda sipariş bana oluşmuş ve burada sipariş bekliyor şeklinde ne yapıyor bana? Bir değer gösterilmiş oluyor. Ben buraya mesela ayarlamalarımı yapıp mesela ben buraya kargo kargoya verdiğim zaman bana bir kargo takip numarası ne yapılacaktır? Verilecektir. Bu kargo takip numarasını ben buraya yazdığım zaman güncelle butonuna bastığım an bu kargo takip numarası ilgili kullanıcıya mail yoluyla aktarılacaktır. Gönderme işlemi gerçekleşecektir. Bunları da ayarladıktan sonra artık ürünle alakalı siparişimizin gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Genel olarak bu web sitemizde bunları arkadaşlar uygulayıp e, detaylı bir şekilde EticaretSitesi ne yapabilir, oluşturabilir duruma geleceğiz arkadaşlar.